Hoş geldiniz.
Ne haber?
İyi sana.
Nasılsınız Canan Hanım?
İyi, hoş geldin.
Hoş buldum.
Canan, bu kızın okulu yok mu ya bugün?
O kız benim baba. Bana sorabilirsin bunu.
Tamam, sana sorayım, ne işin var burada? Okulun yok muydu senin?
Ya hayır tamam ya. Çok büyük bir sorun olacaksa ben çıkayım gideyim.
Yok yok tamam, madem merak ediyorsun kal dinle. Zaten uzun konuşmayacağız. Geçelim oturalım konuşalım hemen.
Şu sandalyeyi alabilirsin.
Nasılsın?
İyi sen?
İyi iyi, o da iyi. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Savcı Akgün'ü mahkemeye sevk etti ve mahkemeden yüksek ihtimalle tutuklu yargılama talebi çıkacak.
Yani bence tutuklu yargılanmaz sanmıyorum.
Şimdi tabii hakime bağlı. İki tane hakim var. Bir tanesi daha ılımlı. Eğer o gelirse o yani onun sonucu daha makul olacaktır ama diğerini İstanbul'dan tanıyorum. Bu durumlara çok sert bakıyor ve Akgün'ün babasını da tanıyor. Yani onun olması durumunda Akgün için sonuç pek iyi olmayacaktır.
Hayır ya.
Ya oluyorsa da olsun yani. Siz canınızı sıkmayın, üzmeyin kendinizi. Niye?
Olacağı varsa biz onu oldurmayacağız işte. Bir şekilde bulacağız ama öncelikle sana bir avukat bulmamız lazım.
Siz ikiniz bir dışarı çıksanıza ben Akgün'le bir yalnız görüşeceğim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Hemen sevinme Yağmur. Avukatı olacağım demedim. Konuşacağım önce.
Tamam. O zaman ben bahçedeyim.
Sen beni de mi kastettin? Anlamadım. Canancığım ben de hukukçuyum yani burada kalayım bir faydam olur falan.
Baş başa konuşacağım dedim ya Selim. İkiniz de çıkar mısınız? Gidin.
Peki tamam. Okey. Gelebilir miyim? Biraz konuşalım mı? Bana kızgınsın biliyorum ama.
Ne de olsa senin istediğin oldu. Yani ne önemi var?
Yok öyle değil. Benim istediğim senin mutsuz olman değil. Seni üzgün görmek değil benim istediğim.
Ama Akgün'le aynı değilsiniz. Birlikte olamazsınız. Tamam ben bunları biliyorum. Tamam istediğin oldu. Biz niye hala bunu konuşuyoruz?
Çünkü Akgün bana benziyor. Tamam mı? Ben onu tanıyorum yani. Hem de çok iyi tanıyorum. Onun o içindeki bitmeyen öfkesini ve asla bitmeyecek öfkesini çok iyi biliyorum. Bak Yağmur, bir kıvılcım ya. Bak bir kıvılcımla o içindeki bütün öfke patlayabilir. Kaan'a yaptıklarından falan da bahsetmiyorum. Ondan öte bir şey bu.
Onun öncesi de var, sonrası da var. Ve daha da kötüsü hep olacak bu.
Akgün değişebilir.
Bu kadar kolay bir şey değil. Yani ben değişmek istiyorum dediğinde yapabileceğim bir şey değil bu. Onun kalbi iyi olabilir. Niyeti de iyi olabilir. Ama onun içinde var. Damarlarında akıyor yani. İşlemiş içine, anlatabiliyor muyum? Böyle kolay kolay da söküp atabilecek bir durumda değil yani. Bak bana. Bak karşına duruyorum ya. O öfkenin, bir anlık öfkenin nelere mal olabileceğini ben biliyorum. Kendimden söylüyorum, kendimden biliyorum ya.
Sen nasıl yaptın o zaman? Madem Akgün'ü kendine bu kadar benzetiyorsun, niye onun da başarabileceğine inanmıyorsun?
Sen benim başarabildiğimi nereden çıkardın ki? Benim tutunduğum tek şey mesleğim. O da dün hiçbir işime yaramadı. Akgün'ün elinde o da yok. Ve olmayacak da. Böyle boşlukta savruluyor yani.
Çabalıyor. Bak yeni bir mekan açtı. Yani düzgün bir işi olsun istiyor.
Çok yıpranırsın Yağmur. Ona yardımcı olayım derken, onu kurtarayım derken kendini harcarsın. Bunu fark etmezsin bile. Annene bak. Bak 15 sene oldu. Kariyerinden vazgeçti. Neden? Benim için. Sen Akgün'le birlikte olursan senin kaybedeceğin tek şey de bu olmayabilir. Yani senin tırnağına bile zarar gelse Yağmur, ben bunu kaldıramam. Kahrolurum, ölürüm yani. Yağmur, ben senin benim gibi biriyle olmanı istemiyorum. Anla beni.
Anlıyorum. Beni ne kadar sevdiğini anlatmaya çalışıyorsun. Ama bunu çok yanlış yapıyorsun. Bak Akgün de senin gibi. Siz ikiniz de sevdiklerinizi böyle incinecek, kırılacak çok değerli bir şeymiş gibi görüyorsunuz. Ama halbuki annem de ben de birer bireyiz. Bak sen yıllarca sırf bize zarar vermekten korktuğun için uzak durdun ya. Hem kendine hem bize dünyayı dar ettin. Ne oldu biliyor musun sonra? Bütün bu yaşanmamışlıkların hepsi böyle içten içe birer öfkeye dönüştü. Bak şimdi o öfkenin cezasını annem çekiyor. Biz çekiyoruz. İşte buna psikolojik şiddet deniyor. Ben senden de Akgün'den de bağımsız biriyim. Ya bana sadece böyle kızılmış gibi davranmayı bırak. Beni korumana değil sevmene ihtiyacım var. Yanımda olmana, destek olmana, paylaşmana. Biz senin kurallarına uyunca değil, sen bize uyunca iyileşeceğiz. Keşke bunu görebilsen.
Sonuç?
Ben yapacağım Akgün'ün savunmasını.
Güzel. Duruşma yarın. Hakim de yüksek ihtimalle o bahsettiğim ılımlı hakim olacak. Bu da iyi bir şey. Bakalım.
Oh, iyi bari.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Yarın görüşeceğiz.
Nasıl teşekkür edilir gerçekten ben bilemedim Canan Hanım. Sağ olun.
Teşekkür etmek için henüz erken, bir yarın olsun da.
Değil ya. Var olun. Savcım. Yağmur.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler savcım. Yarın görüşürüz.
Baksana bir. Gel. Gel. Al. Al tak bunu.
Niye veriyorsun savcım bunu bana?
İçimden geldi. Ben stajyerken bütün davalara geç kalırdım. O zamanlar bir avukat abinin yanında çalışıyordum. O da bana diyordu ki, oğlum sen avukat avukat olmaz. Sürekli geç kalıyorsun. Sonra haklı çıktı. Savcı oldum. İlk maaşımda bu saati aldım. Dedim ki madem saatsiz avukat olamıyorum, savcı hiç olamam diye. O gün bugün kolumdan çıkarmıyorum bunu. Benim için çok kıymetli. Senin için çok kıymetli olan bir saati de maalesef kaybettik. Geride gelmeyecek o saat. Ben de benim için çok kıymetli bir şeyi sana vererek telafi edeyim istedim. Al.
Alamam bunu ben.
Niye? Beğenmedin mi?
Yok haşa yani. Savcım yapma bunu bana. Çok değerli yani. Ama ben hak etmedim bunu.
Oğlum ben sana bunu hediye ediyorum ya. Al, hak edip hak etmediğini sorgulama. Boş ver. Al. Güzel. Yakıştı da. Zaman çok acayip bir şey lan. Hayat çok acayip bir şey. O kadar hızlı geçiyor ki anlamıyorsun bile. Çok gençsin. Bu saat bile belki senden yaşlıdır. Bu zamanların kıymetini bil. Akıp gidecek elinden. Bir daha geri de gelmeyecek.
Hadi kaybol. Hadi git, beni de ağlatacaksın, hadi git.
Selim ne oldu?
Yok bir şey ya, bir şey unuttum.
Ne unuttun? Ne unuttun ya?
Çocuklar nerede?
Yukarıdalar.
Yatıyorlar yani.
Ha. Selim. Yapma ya.
Tamam, yok bir şey ya.
Selim saçmalama Allah aşkına.
Ne saçmalama.
Delirdin mi gece gece ne olursun?
Ne ya?
Ya yukarıdalar diyorum sana ya.
Tamam yok bir şey Allah.
Duyacaklar.
Duymazlar.
Ya.
Ya duysunlar, ne var, yabancı mıyım, babalarıyım ya.
Boşandığın babasın sen.
Dün gece çok güzel.
Ya vallahi ben odaklanamıyorum şu anda. Bak bir sürü dava mava kafamda maddeler falan var. Benim Selim ne olursun.
Tamam ya, sabaha daha çok var. Bir şey söyle. Gel. Tekrar deneyelim.
Biliyordum. <laughs> Diyeceğini biliyordum.
Biliyor muydun, bekliyor muydun?
Ya delirdin mi? Boşandık biz, ne diyeceğiz çocuklara?
Ya ha, mesele bu mu? Ne diyeceksin çocuklara? Yoksa deneyebiliriz yani.
Hayır.
Gizli gizli buluşuruz. <laughs> Evet, evet.
Delirdin mi sen?
Gizli gizli mesajlaşırız. Ne oldu?
Delirdin mi ya? Saçmalama Selim, ne olursun, ne olur. Gerçekten bak bir sürü şey var, davalar, dosyalar, hadi ne olur. Tamam kafamı karıştırma benim, hadi.
O git beni Canan.
Lütfen hadi. Bak görmüyor musun burayı ya, hadi.
Canan ölüyorum ben.
Ölmezsin.
Mahvoluyorum Canan.
Ya biliyorum.
Seni çok seviyorum lan. Aa, ne? Beni böyle atıyor musun? Dışarı mı atacaksın?
Atar mıyım? Atmak değil bu canım.
Canan bu şekilde kovamazsın beni.
Kovmak denemez buna lütfen.
Allah Allah. Ya ben...
Hadi.
Canan beni kovamazsın bu şekilde.
Buna kovmak denemez ya, hadi.
Günah lan, böyle olur mu?
Günah sevabı artık benim boynuma, hadi.
Yapma şunu işte ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Alo.
Savcım rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Söyle Ali.
Selçuk Taşkın polis korumasının telefonunu kullanmış.
Hayda. İyi tamam, yarın sabah geliyorum.
Senin derdin nedir ya Selçuk Taşkın? Ha? Ne oluyor ya? Biz seninle dün konuşmadık mı? Telefon yok demedim mi ya? Anlamıyorum ki ben. Siz niçin böylesiniz arkadaş? Baba, oğul niye sürekli kafanızın dikine gidiyorsunuz ya?
Öyle olması gerekiyordu.
Ha öyle olması gerekiyordu. Çok güzel. O zaman ben de seni yarından itibaren F tipine geri yolluyorum. Öyle olması gerekiyor çünkü. Artık insanların hayatını tehlikeye atmanıza izin veremem ya.
Ne yapman gerekiyorsa onu yaparsın.
Kimi aradın? Ya bir cevap ver. Kimi aradın?
Halil Sadi kansızını aradım. Oğlanın peşini bıraksın diye.
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun? Oğlanın peşini bıraksın diye sen Halil Sadi'yi niçin arıyorsun ya?
Çünkü doğru.
Ne doğru?
Oğlanın bir abisi var.
Hakim bey sağlık sorunu yüzünden gelemeyecek.
Ne oldu?
Hakim değişmiş.
E ne olacak?
2020'ye 1638 esas nolu kamu davası. İddia makamı tutuklu yargılama talep ediyor. Savunma söz alacak mı?
Sayın Hakim, savcım, Akgün Gökalp Taşkın suç oluşturacak fiili ağır tahrik altında gerçekleştirmiş olup cezasının para cezasına çevrilmesini ve salıverilmesini talep ediyoruz.
Avukat hanım, müvekkilinizin daha önce pek çok suçtan sabıkası ve süren bir davası var. Farkında mısınız?
Tabii ki Sayın Hakim farkındayız ama bu olayda...
Anladım. Ağır tahrik var dediniz. Birinin evine girip darp ettiği iddiası var. Benim gözümde bir insanın evi en güvende olması gereken yerdir. Müştekinin maruz kaldığı bu durumu hafife alamam. Gereği düşünüldü. Karar. Sanığın üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti. Suçun işlendiğine ilişkin kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren delillerin oluşu. Atılı suçun Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 100. maddesinde yer alan katalog suçlardan oluşu ve tüm dosya kapsamı gözetilerek tutuklu yargılanmasına karar verilmiştir.
Çıkaracağız seni Akgün.
Canı sağ olsun senin Canan Hanım. Canı sağ olsun.
Baba bir şey yapsana. Ne olacak peki şimdi?
Bir daha mahkemeye çıkaracaksın.
Ne zaman?
Bir ay sonra.
Bir ay.
İşte bir ay sonra içeride hayati tehlikesi var. İtiraz edeceğiz.
E o zaman baba bir çözüm bulmalıyız. Yani başka bir yol olmalı. Akgün bu gece orada kalmamalı.
Başka bir yol dediğin şikayetini geri çekecek. Anca öyle. Başka bir yol yok.
Biz bir üst mahkemeye başvuracağız. İtiraz kabul edilirse bu gece bile çıkarabiliriz.
Kabul edilirse. E ama baba sen hayati tehlikesi var diyorsun.
Yasal süreç diye bir şey var kızım. Biz de yani hukuki çerçevede elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ne bileyim ben. Bakıyoruz işte.
Ben bir geliyorum. Bir beni bekleyin.
Nereye gidiyorsun?
Bir saniye. Kaan ne yaptığını zannediyorsun sen? Ya bu çocuk oyuncağı mı? Sen de farkındasın. Kimse Akgün'ü korumadığı için babam koruyordu. Ne olacak şimdi? Kim koruyacak içeride Akgün'ü? Akgün'e bir şey olursa mutlu mu olacaksın? Ha? Benim tanıdığım, 4 yıl birlikte olduğum Kaan böyle biri değildi. Onun bir vicdanı vardı. Kaan sana yalvarıyorum, şikayetini geri çek. Lütfen.
Kaan şikayetini geri çekmeyecek Yağmur. Biz mağdur durumdayız, suçlu olan da cezasını çekecek.
Selim bir bana bırak tamam mı? Yağmur, arabaya geçer misin lütfen hadi.
Hadi gidelim biz.
Yağmur, Kaan'ın bu durumda olmasının sebebi sensin.
Bir dakika ya Serap. Sen Yağmur'u niye suçluyorsun şimdi?
Ben kimseyi suçlamıyorum, gerçekleri söylüyorum. Kaan'ın üzerindeki etkisiyle kafasını karıştırıyor.
Ya ne etkisi? Yağmur'un öyle bir gücü mü var?
Bakın Akgün bir suçlu. Tutuklandı ve konu kapandı. Tamam.
Avukat sen ağzını açma ki ben de dahil olmayayım mevzuya.
Kaan'ın kafasının daha fazla karışmasını istemiyorum. Yağmur lütfen onun peşini bırak.
Kim kimin peşinde acaba?
Anne yeter, hadi gidelim biz artık.
Canan. Hadi.
Bir saniye, bir saniye Semiha Serap. Ya sen Yağmur'a mı öfkelisin, Akgün'e mi? Ben tam anlayamadım.
Ben sana da öfkeliyim Canan. Kimi kime karşı savunuyorsun? Daha dün hayatınıza girmiş bir suçlu bu çocuk.
Tamam, suçluysa eğer onu mahkeme karşısında savunacak birileri de olacak yani, değil mi? Ayrıca Kaan'ın Yağmur hakkında ne söylediğini biliyorsun bence. Lütfen bak, birbirimizin yüzüne bakamaz hale geleceğiz.
Biz o noktayı çoktan geçtik.
Hadi.
Hadi bakalım.
Canan hadi.
Beni de alacaklar içeri, yemin ediyorum ya. Herifi görünce cinlerim tepeme çıkıyor. Yani böyle ağzını açınca bir şey söyleyesim geliyor ya.
Akgün'le görüşmemiz lazım dilekçeyi imzalatmak için.
Ama infazı bugün işte. Biz özel bir izinle sokarız seni cezaevine.
E tamam, ben de geleyim sizle.
Hayır Yağmur, hayır.
Baba.
Yağmur, tamam işte yapıyoruz elimizden geleni, güven bize.
Sen şimdi eve gidiyorsun. Ali seni eve bırakacak. Biz de annenin cezaevine gideceğiz. Hadi.
Hadi. Geç bak şuraya.
Savcım, araştırmamı istediğiniz şahıs.
Akgün'ün abisinin dosyası mı?
Doğrudur. Ne bulabildiysek içinde.
Gökhan Şen. İyi tamam. Bunu kimse bilmeyecek, tamam. Sen iyi misin? Seraba mı sıkıldın?
Yok ya, tamam hadi gidelim.
Kemerini takmayacak mısın? Sende var bir şey ama.
Yok bir şey ya, gidelim hadi.